Herkese selamlar. Gene geldik. Gene vazgeçemedik paket açılımından. VL dediğim gibi oldu bu arada. Yani aslında VL videosunun önünde o eski şekilde gösterecektim. Şöyle bir sahne oldu. Ben abi normalde zaten Twitter'da paylaştım. Normalde VL için ben girdim kadro düzenlemeye. Kadro düzenleyeceğim. Kadromu hazırlayıp gidecektim. Dedim ki alttaki yedekteki oyuncuları değiştireyim. Hani ben bir video çektim, o videoyu boş yere eklemeyeyim diye anlatıyorum şimdi. Start tuşuna basıp hani oyuncuları sırayla kadroya ekleme var ya, seri seri. Onu kullanıyorum. Gündüz donmuştu öyle bir şekilde. Dedim ki yani herhalde geçmişti. Yani hiç aklıma da gelmedi zaten. Dedim şunu da bir yapalım. Bakalım ne olacak dedim. Kadroda düzenleyelim dedim. Girelim dedim. Abi bir bastım. Gene dondu. Bu arada o seçkin bir bilmiş. Gene dondu ekran. Lan dedim ki o zaman biz nasıl yapacağız falan. Bizim işte bir çıkayım gireyim belki girer. Abi çıktım girdim. Oyun herhalde bir 2 saatten fazla girmedi. Belki daha fazla girmemiştir. Ben hani en son artık zaten bakmaya bıraktım. Zaten Twitter'da da yazmıştım bunu da. Oynamadım. VL saat akşam 6 falan oldu herhalde. 6-7 oldu. Zaten 10 saatte oynayamazdım. Ben VL'yi saat 10'da falan başladım galiba. O yüzden çekemedik. Yine VL özeti olmadı. Yani 5 maç da olsa çekmek istiyordum ama bir türlü olmadı hocam. Yani o donma olayını ben yani bilmiyorum, sadece bilgisayar platformunda mı oluyor? Hani diğer platformlarda olmuyordur diye düşünüyorum. Oyunda hiçbir şey, yani hiçbir page gelmeden nasıl durduk yere böyle bir hata oluyor? Onu ben de anlamıyorum. Hani desen ki lan oyuna bugün page geldi, bir şeyleri değiştirdiler. Ha, o da yok. Saçma sapan bir şekilde boş boş hani dondu. Giremedik. 2 saatten fazla giremedim oyun. Kökçü geldi galiba. O da Süper Lig kadrosunda bu teknikli bir Evo var ya, o Evo'yu kime yapalım diye düşünüyorum. Yani Orkun'a yapsam 5-5 oluyor. Kenan'a yapsam 5-5 oluyor. Kenan çok iyi olmuyor aslında. Hani Kenan'ın kartı çok böyle aman aman güzel olmuyor. İlkay'ın zaten kartını yaptık. Yani orada Talisca'ya yapsam Talisca'nın da arada dengesi falan bir şeyi düşük kalıyor. Yani ona da değmez aslında. Kime yapayım bilmiyorum. Size yorumlara yazın. Kenan'da hız kötülüğü var sadece. Başka bir şey yok. Hızı biraz düşük kalıyor. Yoksa pek bir sıkıntı yok. Hani reytingi de 86 olduğu için yani uzun süre o kart upgrade alamaz yani. Hani Evo olmaz yani. O yüzden biraz sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yoksa tabii ki gene zamanla O karta da bir Evo gelecek, güçlenecek. Ya da yüksek reytingli bir karta onu yapabiliriz. Yani da kim olur bilmiyorum. Hani bizim mesela şeyden biri olmayabilir. Süper Lig'den biri olmayabilir. Onu da yapabiliriz. Onu da hiç bakmadığım için onu da bilmiyorum. Genelde onu böyle herhalde promo kartlarına falan yapıyorlar. Çünkü 85 reytingli bazı promo kartları iyi. Yani ben mesela Trejo'ya yapanı gördüm. Abi Sis'e yapan bile vardı. Yani zaten bu kendilerinin verdikleri onlar Kasım ayında Evo gelecek dediler. Kasım geldi ne? Kasım'ın sonu gelecek artık. Daha ne zaman verecekler? Yani son günün verecekler Evo'yu, ben bilmiyorum. Artık bir Evo gelsin hocam. 83 çarpı 3. Sonunda walkout. Caicedo. Arkası var mı bilmiyoruz. Arkası yok. Ya zaten 83 çarpı 3'te çok beklemiyoruz arkasını ama gene de bir ihtimal diyorsun. Acaba. Bu arada bugün şeyimiz hazırdı. Premium karmamız hazırdı arkadaşlar. Onu yaptık. Üstüne yani ikon yapmayacağız. Herhalde yapmam diye düşünüyorum. İkon yapmak bana bu videoda da o gün de söyledim. Ya bugün renderlarken de söyledim. Gerçekten mantıksız bence de yani. Hani hem Max 89 abi. Yani ne alabiliriz diye düşünüyorum. İyi bir şey. Böyle genel bir kadrodaki oyunculardan daha iyi oyuncu gelir zaten. Hani atıyorum forvet. Yani forvetim iyi. Forvet ve kanattan herhangi biri dışından diğer yerlerden biri geldiğinde ben muhtemelen kadroya yerleştiririm o gelen oyuncuyu. Ama olay o adamla oynama zorunluluğu. Belki çok iyi bir kart değildir. Şimdi mesela şöyle düşün. Lampard. Çıktığında çok üst düzey bir kart değildi. Abi oyun aldım kadroyu, gerçekten yarı zor oynuyorum. Yani ikon diye hiçbir şeyi yok. Vasfı kalmamış yani oyunda. Gold bir herhangi bir kart, X bir kart ondan daha iyi. Yani bu biraz saçma, anladın mı? Yani oyuna bir getiriyorsan ikon, adam akıllı yapacaksın abi. Ya da ikon SBC'si getirmeyeceksin. Bu kadar basit. Sen ikon getiriyorsun. Sen diyorsun ki işte yeni ikonlar şunlar var. Eskiler şunlar olacak. Playstyle'lerini şunlar yaptık eski oyuncuların. Abi bir getiriyorsun. Adam çöp. Adam oynamıyor zaten. Adamı seveni bile oynatmıyor. Belki kendi bile oynatmaz yani. Görse bu ne lan der. Yani Gold Joao Neves koysam belki daha iyi der mesela. Atıyorum. Hani herhangi X bir forvet gene o karttan kötüdür yani. Bana çıkanlardan pay biçelim. Davor Şüker. Davor Şüker'den şey daha iyidir muhtemelen. Gyökeres falan Isak daha iyidir herhalde. Yani Şüker'le ben sadece şeyde oynadım.
Ultimate meydan okumunda oynadım. Bu arada sesim inşallah fazla geliyordur. 7 dakikadır konuşuyormuşuz ama mikrofon da biraz uzaktaydı. Yani Davor Şüker mesela bayağı bir kötü bence yani. Hiç ben çok beğenmedim kartı. Genelde ben çoğu kartı överim yani. Hani kötü kartları bile beğenirim. Beğendiğim için bazıları der lan bu kartı nasıl beğeniyorsun, çok kötü kart der. Ama beğenmedim kartı da beğenmedim derim abi. Gerçekten ilk Sydney Go'u geldiğinde bayağı bir ona önyargılı yaptık, konuştuk. Hani çok beğenmemiştik aslında. Zamanla onu da kullanmaya başladık. Ona göre oynadık. Yani ben çünkü kısa forvet pek oynamıyorum. Çok sevmiyorum da kısa forvetle oynamayı. Yani ben genelde Gyökeres tarzı forvetlerle oynamayı seviyorum. O yüzden o biraz ilk geldiğinde beni bayağı bir yormuştu. En baştakini açalım. 75 çarpı 15. 3, 2, 1, zabırt. Bu arada VL'de 8000 vardı. 8006 luzluk herhalde. Hatırlamıyorum, öyle bir şeydi herhalde. Yani 3 maçım mı vardı? 4 maçım mı vardı? 8000 oldum ama ben. Tamam mı? DC'de oynuyordum zaten. Saat de gece birden sonraydı ya. Biri geçiyordu. Bir çeyrek falandı. Herhalde o zaman 1.30 gibi falan bitti VL. Dedim ki ya dedim bak dedim 8000'i yaptım. Kesin dedim ben dedim şey yapamam dedim. 9-10 zor dedim. Şimdi Erhan abimiz var, Kapırdak bilirsiniz. Eskilerden. Dedi ki ne kadar yapabiliyorsan yap dedi ya dedi. Sen dedi ona takılma falan. Ya abi dedim öyle dedim. Şimdi dedim bak görürsün dedim. Full dedim iyi oynayanlar gelir. Abi bir giriyorum. Gol atıyorum ama adam 4-5 atıyor. Yani 2 tane attım adama. Sevindim 2 tane attım. Lan dedim çeviririz. Adam 5 tane attı 20 dakikada. Yani ilk yarıyı oynamadım bile 3 maçta. Son maça girdim. Aynen 3 maç oynadık. Son maça girdik. Son maça girdim. Son maçta 2 tane adam Dumornay'la oynuyor forvette. Yani gerçekten Dumornay'la oynayıp da yenilmek de üzüldüm. Niye dersen 2 tane golü çarpıştık. Galiba önde kaldı Dumornay'ın birinde. Ceza sahası dışındaydı. Hemen bir ilerledi, vurdu gol. Diğer golü de dakika 81-82 falandı. Bu sefer de Lacroix'a çarpıştı. Önde kaldı. Gol attı. Yani iki golü böyle oldu, tamam mı? Neyse Dumornay'la ikinci attığı gol de berabereydi. Dakika 82 falan işte dediğim gibi. 4-4 oldu.
Lan topu aldım hemen kontrolden gittim. Wirtz'le bir plase vurdum. Abi 90'dan direkten patladı, tamam mı? Top geri geldi. Kaleye vuracağım. Önüme geçti, kaydı falan. Vuramadım. Bir de çok kayıyor abi. Çevirdim diye maçı kaya kaya oynadı adam. Abi ondan sonra neyse topu aldı sürdü gitti. Bu arada dakika 90 falan oldu. Abi 90 artı 1. Gerçekten 90 artı 1 bir dakika vermiş, 90 artı 1 yani. Abi çaprazdan bir vurdu Dumornay'la gol. Ya sahası içine girerken böyle. Lan oğlum dedim bu nasıl bir maçmış dedim ya. Lanet olsun dedim 8000'le. 8000'de kaldı, öyle kaldı. Yani ilk başta 6003 lose falan başladım. Sonra yavaş yavaş lose almaya başladık. Garipti ya, bilmiyorum. VL çok takmayacağım o yüzden. Ben o yüzden diyorum ya size. Kendi kadronla oynasan keyif alacağın oyuncularla daha keyifli. Onun dışında hani çok keyifli değil bence. 3, 2, 1. Zabırt. Promo almadık. Volkan gene Bright geldi. Ve şöyle bir şey fark ettim. Son 5 maç 6 maç falan. Abi gerçekten herkeste pina var ya. Herkeste pina var. Forvet'e adam gold pinayı koymuş. Herkes pinayla oynuyor. Lan abi pina neymiş ya? Ben ama zaten bug oynayan bir karakterleri sevmezdim. Bug'lı karakterleri. Bak bu sene de almadık. 10K falandı zaten. Oyuna hatta ilk geldiğinde ben dediler ki bu kart iyi falan. Driven bug'lı dediler. Sonra arttı, hatta 80K'ya kadar çıktı. Şu an belki çok çok ucuzdur. Ben mesela kadroma hiç dahil etmedim. Çıktıysa bile hatırlamıyorum. Belki göreve basmışızdır yani. Hiç hatırlamıyorum çünkü. Gerçekten inanılmaz ya. Millet onsuz oynamıyor abi VL'yi. Ha onunla kazandıktan sonra bir anlamı yok ya. Çek sahası dışı içi fark etmez. Kaleyi gördü mü basıyor driven'ı. Girerse girer, girmezse korner. Kesin kaleci kurtarıyor eğer. Yani kaleye girmezse zaten. Hani dışarı atmıyor. Hep kaleye vuruyor. Şimdi nasıl yapacağız? 82 çarpı 10 herhalde bu gibi. 3, 2, 1. Zabırt. Gelsin bakalım. Lan oğlum bu kadar laf ediyoruz. Gelene bak ya. Kim bu abi? Mancini mi gerçekten ya? Beyler bunun haberi de doğru mu? Acerbi. Mancini'nin haberi doğru mu acaba ya? İnternette Twitter'da bir haber gördük de. Mancini poposunu elledi diye Haaland'ın, yani popo diyoruz kibar olmak için videoda da. Elledi diye 2 gol atmış Haaland. Öyle bir açıklama var, doğru mu acaba? <laughs> Adam elledi diye 2 gol atmış ya. 84 çarpı 5. Artık bir promo gelsin. Gönder gelsin. Bir promo gelsin diyoruz. 84 çarpı 5. Hadi ver artık. Ya abi walkout veriyorsun da. Kaleci. Endler'in arkası olursa çok iyi olur. Arsenal. Kim var Arsenal'de? 88. Gabriel gelir abi. Kim gelecek başka? Kadın geliyor. Neyse abi yapacak bir şey yok. Russo.
Jean-Jacques Rousseau muydu o? 89 iyidir ya rating. Geçen senenin Hegerberg'i bu. Bir diğer Arsenal Saka ve Gyökeres gene bizi yalnız bırakmıyor. Hoş geldiniz krallar kraliçeler. 85, 89, 83, 12 taneymiş. Abo, hadi bakalım. Zabıt 85, 89, 85 veriyor. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Baltimore hoş geldin. Hoş geldin gel. Dün dedim ya bir önceki videoda 85 açtığım için hani genelde çok böyle walkout aldığımda bu paketten seviniyorum demiştim. Gerçekten 85'i gene açtık. Çünkü bu paketten genelde 85 geliyor. Ve 83 10. 3, 2, 1 gönder gelsin. Hadi be. Abi promo gerçekten yok ha. Saliba herhalde. Saliba'ya benziyor çünkü. Konate'ymiş, arkası Inter miydi tam görmedim ama bayrağı. Inter'se bir şey gelmez zaten. Arkası yok muymuş? Yapma. Yapma. Yanarız. Arkası harbiden şurada Inter'miş de orada Inter değilmiş. Üzdü be dostum. Son paket. Yani bu paketten de artık bir şey gelsin. Bak seçkin 1 Squad Battle 8000 VL ödülü. Bizde böyle. Hadi bakalım gelsin diyoruz. Gene walkout. Vitinha mı bu sefer? İspanya'dan La Liga Pedri mi? Arkası da yok abi. Rating neyse iyi de arka yok. Yani yoksa rating gerçekten iyi. 83 ona göre rating bayağı iyi. Hani beklediğim bir rating değil. İki paketten de hani mesela diğerinde bir tık daha iyi bir şey bekliyordum. Ama bunda mesela tek geldiği için 89 okeyiz. Diğerinde 86 olduğu için bir duble insan arıyor. Bunu herhalde Alex Bana'ya da ilk defa çektik gibi ya da geldiyse fotoğrafı değişmiştir belki. Yani çok da bir şey beklemiyoruz artık. Çok fazla önce açtık. Çok fazla paket açtık. Uzun zamandır kulübümüz bayağı güzel şeyler alıyordu. Hani o yüzden çok da böyle bir şey de isteyemiyorsun artık. Yani ne isteyeceksin abi? Bak kadro en son böyle oynamışım. VL böyle bitti. Merak edenlere VL en son böyle bitirdik. Güzel de oldu. Kenan Yıldız'ı yükselteceğiz ama Kenan Yıldız'a verdiğim şey aslında yükseltme değil, dribbling arttırma. Yani o da çok arttırmıyor da dribbling artı şey veriyor, şapka veriyor. Onu yapacağız Kenan Yıldız'a. Bu kartı daha sonra yükseltebiliriz eğer diğer Evo'ya basmazsak. Onun dışında bir ton Evo'lar hazır. Yani Uğurcan, Barasi'yi de bitirdik. Bak Barasi de çok iyi olmuş kartı. İlk dokunuş var, roket var, driven var. Kol kanatı var, 3-4 biraz o kötü. Onun dışında yani kart bir bronz kartın gümüş olma haline göre bence güzel bir kart. Daha da iyi yerlere gelir o kart. Daha çok Evo alır. Bu zaten gerçekten inanılmaz oldu bu kart.
Bayağı beğeniyorum. 31 maçta 5 gol 4 asist. Defans, orta saha ve MO oynuyor. Daha ne oynayacak bu adam? Yani pasta görüş 91, kısa pas 91, uzun pas 87. Öf öf öf. Çok efsane, çok efsane. Bu daha çok iyi yerlere gelir ya. Bu kartları iyi yapacağız diye düşünüyorum. İzlemeye devam edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum hadi. Kendinize iyi bakın. Hype'a basın. Bay bay.